Kafasıyla midesi yine aynı anda çalışmaya başladı.
Kes lan.
Sırada M harfiyle başlayan hayvan isimleri.
Manda. Kaymağını baklavadan ayırma.
Senin kafanı.
Mirket.
Sen neye baktın?
Tam Kamil'den beklendiği gibi.
Şuraya bakın.
Bavulda ne var abi?
Seni hiç alakadar etmez.
Ee, abi.
Bu nedir lan?
Mahalle sakinlerine duyurulur. Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Lan bırak. Hadi git dönme geri kapansın yar.
Şunun tipine bir bak.
Ver ver.
Kamera ve kaset nerede Hayrici?
Bağırma lan milletin içinde.
Müjdemi isterim.
Ben hamileyim.
Ya sen ne biçim insan?
La bak bana el artistlik ama.
Bak sen şuna Mert.
Akın.
Ben bir malım.
Allah Allah.
Tamam tamam. Anlatacağım.
Bence sen cevizli sucuk yiyorsun.
Salak salak konuşma.
Beni birkaç sefer Basri amca çalıştırdı. Onun sayesinde bu kadar iyi oynuyorum.
Çok mu komik?